Medine'nin üzerine yürümeye başladılar. Medine'ye geldi. Kainatın efendisi ashab-ı kiramını topladı. Dedi ki ne yapalım? Ashab-ı kiram dedi ki savunma savaşı yapalım. Selman-ı Farisi Hazretleri'nin teklifiyle hendek kazılmaya başladı ve savunma savaşı yapmak için ashab-ı kiram gece gündüz demeden kazı yapmaya başladılar. Kazı yapıldığı sırada ashabın önde gelenleri geldi. Kainatın efendisine dedi ki ya Resulallah, biz Allah için mücadele ediyoruz, çalışıyoruz ama öyle bir açlık meydana geldi ki artık bizim midemiz sırtımıza yapıştı. Açlığa dayanamıyoruz. Allah için biz çalışıyoruz ama aç kalıyoruz. Karınlarını bir kaldırdılar. Baktılar ki karınlarında birer taş var ashab-ı kiram. Peygamber Efendimiz kaldırdı karnını, gösterdi karnına kaç taş bağlı? İki taş bağlı, iki. Peygamberimiz dedi ki dünyevi kaygılarınız, uhrevi kaygılarınızın önüne geçmeyecek. Ekonomik kaygılarınız, cihat kaygılarınızın önüne geçmeyecek. Allah için mücadeleye devam. Ashab-ı kiram kazmaya devam etti. Kazarlarken karşılarına öyle bir kaya çıktı ki ashab-ı kiram bir türlü parçalayamadı. Kainatın Efendisi'nin yanına geldiler. Dediler ki ya Resulallah, biz Allah için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz, koşuşturuyoruz. Allah bize yardım eder diye bekliyoruz. Ya bir bakıyoruz da karşımıza durmadan sıkıntı çıkıyor, durmadan problem çıkıyor, durmadan bölünme yaşıyoruz, durmadan imtihan ediliyoruz. Karşımıza öyle bir kaya çıktı ki, teşkilatın önünde öyle bir kaya var ki, Müslümanların karşısında o kadar büyük bir kaya var ki, bir türlü parçalayamıyoruz, bir türlü aşamıyoruz. Ne yapacağız? Kainatın efendisi geldi, aldı eline balyozu, besmeleyi çekti, balyoza bir vurdu, bir ışık çıktı. Dedi ki Bizans'ın fethini görüyorum. Münafıklar alay ettiler. Dediler ki şunların haline bak ya. Adam açlıktan dolayı karnına taş bağlamış, yiyecek ekmek bulamıyor, çevresinde kimse yok, hiçbir taraftarı yok. Adam devrin süper güçlerini mahvedeceğini, oraların fethedileceğini söylüyor. Münafıklar alay ettiği zaman kainatın efendisi balyozu kaldırdı, bir kez daha vurdu. Dedi ki Mısır'ın fethini görüyorum. Münafıklar alay ettiler. Kainatın efendisi kaldırdı balyozu, bir kez daha vurdu. Dedi ki İran'ın fethini görüyorum. Eğer bizler bu dönemde Ekonomik sıkıntılarımıza bakmaksızın, dünyevi sıkıntılarımıza bakmaksızın, insani sıkıntılarımıza bakmaksızın, Muhammedi bir ruhla, Muhammedi bir duruşla, Muhammedi bir azimle, Muhammedi bir gayretle mücadele edersek inşallah biz Siyonizm kayasını parçalayacağız ve İslam birliğini inşallah beraber kuracağız. Ve buna inanıyorum. Buna inanan kadrolar sizlersiniz. Bunun mücadelesini yapan sizlersiniz. İnşallah hep beraber el ve gönül birliği içerisinde bunları inşallah hep beraber gerçekleştireceğiz. Allah hepinizden ve hepimizden razı olsun. Rabbimiz inşallah Ramazanımızı hayırlı ve mübarek kılsın. Rabbimiz inşallah Ramazan vesilesiyle evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu necat olan, kurtuluş olan bu Ramazan ayını inşallah kendi nefsimize, Adana halkının, Türkiye'deki Müslümanların, bütün İslam aleminin ve bütün insanlığın kurtuluşuna vesile kılsın.